Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber P V P oyun oynayacağız. Yani neyse boşverin. Bu oyun neydi? Artcraft gibi oyunlar oturum istiyor. Ya ya ben ne anlatıyorum ya? Yok şey istiyor ya arkadaşlar. Oturum aç öyle oyna. Arkadaşlarına falan diyor ya. Sen bir yürü. Ne yapacaksın sen? Şu X-Men kendin de. Şimdi yüz yağmacı versus ben. Kırmızı giysilerim var, bana vur. Gel hadi vur. Hadi vur. Hadi vur. Diken giysim var lan. Şuna bir ok atsam duyar mı ki? Gel lan. Ha, he. Oha tek attım. Hadi gel lan. Aa. Bana... Oha adamlar üçlü geliyor, üçlü geliyor, üçlü geliyor. Kuzucuklar kaçın, kendinizi kurtarın. İslam öyle bir hasar veriyor.
Bismillahirrahmanirrahim.
Abi vallahi.
Bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah ya Bismillah.
Kalkanı var kimde? Kalkan kutlanıyor lan. Ben de bu sandım benimkini ya. Neyse arkadaşlar. Videoyu tamamını çekmeden önce size bir sorum var. Hiç arkadaşınızla P V P oynadınız veya kazandınız mı? Bunu yorumlara yazabilir misiniz? Gel lan. Sen gelsen ne olacak? Bak burnun senin kafandan büyük.
Seri kırayım ben, o nasıl kafa?
Gel. Aha. Lan slime'ı ne vuruyor? Charlie vurdu. Charlie vurdun lan sen. İçinden geçerim oğlum senin. İçinden geçeceğimi söylemiştim. Ve geçtim de. Kendi arkadaşlarının tüfekleriyle ölmeye hazırlanın. Kendi arkadaşlarınızın tüfeği çok tatlıdır değil mi? İhi değilmiş. Neyse geliyor mu? Geliyor mu ben mi geleyim? Allah biri daha ateş. Ah. Ay. Onu neden vurdunuz? O benim zırhıma vurup ölecek. Bak geldi ya. İlla dibime kadar geldin değil mi? Bak bir sürü büyülü şey kazandım ben şimdi.
Hem de sizin bunlar. Hem de sizin. Hiç üzülmüyor musunuz bu arkadaşlarımızın silah boşa gidiyor diye? Bak mesela ben bunların hepsini doldurup hatta ne alt yiyeceksiniz? Doldurup size atacağım. Ee ne farkı var şimdi? Delme. Delme iki var. Bende de hızlı doldurma var. Şu, bekle. Bana saldırmazlarsa iyi. Şu bana saldırmasını istiyorum bugün. Gel. Bak kendisinin canı acıtıyor. Değil mi? Şuraya ne güzel bir saldırı yapın. P V P ben kazanacağım. Hop. Ama şımarma sen de. Aa. İki de bir izin verdik ya. Hadi vur, kendin öleceksin bak. Nasıl sihir. Şimdi şu üç, dört yok dördüne. Gel bakayım sen. Sen bir gel. Hepsini peşime çekmeyi planlıyorum. Bu sayede ne yapabilecekler? Sen de gel. Sen de gel. Sen de gel. Hepsi peşime gelse ne yazacak? Gel. Hadi hepiniz gelin. Ordu sülalecek gelin böyle.
Gel buraya, gel buraya, gel, gel.
Bunlar gelmesin ama ben bakın kalkanımı ilk kırana kendimi veriyorum. Tamam lan, dibime gir demedim. Arkadaşıma vurdu sana. Arkadaşına vurdu pardon. Power mı? A diyor. Bir de power diyor. Kazanan benim. Kaç tane daha var? Oho, biz doldurduk. Saldır. Ramadık. Delme iki var bak geliyor.
Tuzak mı kurdun? Molotof mu atıyorsun şerefsiz?
Aha arkadaşlarına silahlarıyla öldü pezevenkler. Gel lan. Gel lan sen görsün mü kaçacağız acaba? En büyük benim burada. En büyük P V P'ci benim. Tüm hepsini peşime toplayacağım. Arkadaşım vurdu salak. Tümünüz peşime gelin. Fantomları da yapacaktım ama gece gece artık öldürdükleri için tek. Gelin gelin gelin. Gelin bakayım. Gelin bakayım. Sizi dondurma ayarlamışım.
Gelme Matthew. Gelme Matthew. Tamam, hepiniz geliyor musunuz? Tamam mıyız ekip? Hadi birbirimizi öldürmeye çalışalım. Gördüğünüz gibi bunlar salak gibi geliyor. Bak ölüyorum lan, ölüyorum, ölüyorum, hayırdır? Ölüyorum abi, ölüyorum, ölüyorum, ölüyorum. Kaç, kaç, kaç. Şurada öl- neydi? Şu doğduğum bölgede öleyim bari lan. Oy. Yine. Hayır. Ölmedin de. Kendisini öldürmüş salaklar. Tamam, bizim sadece yapmamız gereken şey. Dur lan, karakter kendi kendine gidiyor. Ha. İnek üzgünüm. İnek arkadaşın kaç sen? Sen öl. Sen nereye geliyorsun? Ne yapacaksın? Anam yarım kalbim vardı ya. Unuttum. Ne diyor? Steve balçık tarafından katledildi. Balçık ayağıma yapıştı da ben takıldığımda yere mi düştüm? Neyse. En azından yeni bir şeyimiz var. Gücümüz var. Önce yenileniyoruz. Bu P V P'yi seri haline getireceğim. O yüzden bak bir sürü yağmacı şeyim var. Hangisi hızlı doldurma? Gel. Hızlı doldurma gel. Denme iki var. Adamlarda denme iki var. Bak yirmi altı tane ok elde ettim sizden. Sağ olun. Anladınız mı? Yani bana ne kadar vurursanız. Aa, iki tane de arta kaldı. Adventure'ım bu kadar. Adventure'ım bu kadar. Şimdi hepinizin kafasını laciverte boyayacağım. Sizi lacivert boyasına bandırıp bandırıp çıkartacağım. Bak şurada beni görmüş ama gelmemiş peşime. Videonun saniyesi yetmeyecek. Bak tüm her şey hazır mı? As yanlış yere attık. Hay. Hay ne haber hay. Wow. Ekip hazır mıyız? Ekip hazır mıyız? Ekiplere söyle gelsinler. Bekle lan, bunu teke tek yeneceğim. Tamam. Sen de hadi ikinizi de tek yeneceğim lan. Sanlon. Bekle bekle. Bekle. Bunu çözebiliriz. Konuşarak da çözebiliriz.
Arkamdan biri vuruyormuş gibi hissediyorum ben. Ama şekil yapıyoruz ama kendimi gördüm ben. Bak başı artıyor bunlar. Düşürmeyin Allah'ını seviyorsanız. dokuz on yedi geçiyor. Süremiz bitmek üzere. Ve hayta. Hayta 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 hayta. Nereden köylükten çıktın da şu adamı da öldürürsem P V P yok şu üç adamı da vurabilirsem P V P tamamlamış oluyorum. Sen hayırdır sen hayırdır. Sen de gel. Creeper'lar doğmaya başladı. Hayır. P V P tamamladık. Patla. Bunlar ne kardeşim? Siz kendi aranızda iç savaş mı falan mı açtınız? Has. Canlan. Canlan. Siz gelseniz ne yazar? Ve zorluğun seviyesini zorlu ayarladığım için arkadaşlar şimdi zorlamaya çalışıyorum. Yatağıma doğru koşup uyumaya çalışacağım. Uyursam da P V P tamamlamış olacağım ve Ronaldo koşuyor. Ronaldo. Ronaldo ne alaka? Hemen uyuman lazım. Hop. Ve P V P'yi bitirdim arkadaşlar. Beğendiyseniz like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Ve kanalıma abone olursanız çok seviniyorum.